Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. İstanbul kara teslim olmak üzere. Çok güzel, mükemmel bir kar yağışı var. Şu an mikrofon takılı değil, kulaklık takılı. Bir de bu modda deniyorum. Vey, esiyor, esiyor. Karaçilli dolapçılarımı da yukarı çıkardım. Şunun üstüne çıkardım, güzellik. Dur bakalım. Anam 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 anam. Kümesi kapatacağım. Kapatmadan önce bir doyurayım dedim. Bakalım, bakalım. Hadi bakalım. Evet. Yiyin, yiyin uşaklar, yiyin. Kümeste 2, 3 tane et yavrumuz var. Bir tanesi tüylenmiş. Şuradan öyle guman kuşu gibi bakıyor. Oy oy. Bakalım neler olacak. Çok güzel bir kar yağışı var. Ben dondum. Neyse. Bu çekim bu kadar olsun arkadaşlar. Belki bir yere eklerim. Hadi Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Akşam üstüne doğru çatıya çıkayım dedim. Kuşları bir dolaştırayım, gezdireyim diye. Şuraya bir tane kaçak attı. Yavru bir şey. Gel, gel. Bakalım kümeye katabilecek miyim? Kuşları tura soktuydum. Şu an yukarıda hala uçan kümem var. Bayağı şen şakrak uçuşuyorlar. Çoğu da kümese girdi. Yeme tepki veriyor. Yeme tepki veriyor, geliyor. Buradaki yumurtayı da bunlar dışarı atıyorlar. Niye? İçerideki yumurtayı dışarı atıp duruyorlar. Şunları şöyle bir daha bir kovalayayım. Bakayım ne çıkacak. Hadi. Yok ya, kümes delisi oldu bunlar iyice. Kaçak oradan kalkmış arkadaşlar. Serhat gösterdi. Şurada çanak anteninde. Filo kuşu gibi bir şey. Beyaz. Gel, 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 gel. Geliyor. Vay, çok tatlı bir posta. İnşallah dişisindir. Şekeri de eş bozmaktan kurtulur. Gel, gel.
Aa, çok tatlı bir yavru posta. Evet arkadaşlar. Benim havadaki kuşlarımda dönüş olan var mı? Yok. Yavrum kümese gir. Kümesi seversin sen. Hadi. Bizim kuşlar da şöyle bir... Ah, hele şükür. Bir saattir şu Bursa'yı bekliyorum arkadaşlar. Kapatıp gidecektim normalinde. Kaçağımız burada. Hiç müdahale etmeye gerek yok. Direkt kümese girecek. Yavru. Ürküttürmeye gerek yok. Çok hızlı bir kaçak olacak. Motoru da Murat motor çalıştırıyor. Ya da motoru tamir etmeye çalışıyor. Orada bir kuş daha var. Benim kuşum. Gel. Gel. Değilmiş. Gene benim kuş aslında da. Değil. Neyse şöyle. Kümese doğru gel. Kümese doğru gel. Yardıra yardıra geldi şuradan. Burada kaldı. Ah be gözüm. Heh, iyi motoru çalıştırmaya başardılar. Çekim yapmayacaktım. Şöyle bir yem daha atalım. Ne derse kapatacağız. Yesinler. Bu da şimdi karnını doyurup gitmesin. Ana. Baba baba baba. Kümese gidiyordum. Ne oldu sen? Niye geri döndün? Hadi yorma beni. Bak kümesin içinde de yemlik var. Yemlikte yem var. Hadi güzellik. Hadi tatlım. Ama kapıya yetişemedim arkadaşlar. Derken hoppa. Evet arkadaşlar. Kümesimizin yeni üyesi. Beyaz, güzel, şöyle bir gibi bir posta. Kapımızı da kapattık. Ama yakalayamadık. Allah'tan kümes ufak ha. Ufak olmasa ne yapardım acaba? Nasıl yakalardım ben seni? Evet. Güzel bir postamız. Kümes açık kalsın. Sıkıntı yok. Giren girer. Ay daha cik cik yatıyor ya bu. Sen daha cik cik misin? Çok tatlışın. Anam cik cik bu. Çabuk da alışır. Belki de ilk uçuşuydu arkadaşlar. Dur kablolarda bir dolanmayayım. Evet çok tatlı. Neyse arkadaşlar. Flaş ışığını açayım. Kümesin içinde devam edeceğim.
Evet arkadaşlar. Kaçak, cik cik, beyaz postamızı şöyle biraz daha yakından alayım. Kaçıyor. En fazla 2 gün bantlı kalacaksın canım. Rahat ol. Yavru olduğun için çabuk alışırsın. Kümesimizdeki son durumlara da bir bakalım. Evet arkadaşlar. Burada bu güzel kızımın bir adet yavrusu var. Bu yavru neden tek? Ve bu güzel kızımın da iki tane yavrusu var altında. Daha yeni. 1,5 saat, 1,5 saat falan oldu yumurtadan çıkartalı. Biraz yardım ettim. Sıkışmıştı. Bu yavrumuz biraz halsiz kalmış. Rahatsızlığı var belli, üşümüş. Kardeşini kaybettiydik. Artı şöyle bir gelecek olursak burada çam kanadımızın altına bir adet yavru verdim. Bu yavru da arkadaşlar az önceki tek olan yavrunun kardeşi. Onu buraya verdim. Kemal Tahiroğlu kardeşimizin mavi baskasıyla eş bu çam kanadı. Bunu da buna verdim. Tek tek büyüsünler. Şu yerini itemedim. Aşağı eğilemedim. Nasıl eğileceğim bakalım. Şöyle yapayım bakayım. Bayağı bir uğraştıracak. Avuk çeken hanginiz? Hoppa. Evet. Yere eğilmeyi başardım. Bir de kümesi gösterebilirsem içini. Kızım. Vuruyorsun güzel de yavruyu göremiyoruz. Evet arkadaşlar. Bursa Çakal'ın yavrunun bir tanesi yumurta bozuk olduğu için, gelişim göstermediği için biri yaşamadı zaten. Hani hiç oluşum o göstermedi. Diğer yavrumuz da o şekilde devam ediyor. Gelelim buraya. Bu kızımız da burada <coughs> şu görmüş olduğunuz şeş kafa dolapçımın yumurtasından yatıyor. Onlar balkondaydı. Takım olaraktan bu şekilde göstereyim. Balkondalardı. Çatıya çıkardım. Bunlar yumurtladığı gibi bu kuşum da yumurtlamıştı. Yumurtasını bunun altından aldım. Ve bu yumurtayı da buraya kaydırmış oldum. Bakıcılık yapacaklar. Kendi yavruları çıkmayacak altından. En son çıkan buradaki yavruyu da bu kuşumu daha önce denedim. Tek yavru zor büyütüyor. Hani tekini büyütüyor da tekini çok zayıf bırakıyor. Ya dişide ya erkekte bir sıkıntım var. Çift büyütmedi.
Bu takımım çift büyütebiliyor. Ondan sonra buradaki yavru tek bıraktığım, bu da çift büyütüyor. Güzel bakıyor. Ondan sonra şu köşedeki bangom, o da çift büyütüyor. O da güzel bakıyor. Bu bangom da öyle. Ama ondan bir sıkıntı var. Onun bir iki gün mayalasınlar buradaki kuşum. Üstteki. Onu da şu altta karabaşın yanındakine kaydıracağım. O da boş yumurtaya yatıyor. Onu da buraya kaydıracağım. Tek tek büyütsünler. Yapacak bir şey yok. Bunlar hala folluk kızdırmasına rağmen yumurtlayamadılar. Onun haricinde neyimiz var? Şöyle bir karabaşımız var. Böyle güzel bir karabaşımız daha var. Kelebeklerimiz de çoğalıyor arkadaşlar. Kim ötüyor arkamda ya? Avuk avuk gibi. Sen geçsene, dişin içeride. Heh, aferin. Onun dişisi de yumurtlayacağım diye zorluyor. Posta. Geç içeri. Üşüdüm hadi. Geç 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 geç. Akşam yemlemeye çıktık. Nasibimizi aldık. Yavrumuz öyle. Bu arada Serkan'la İrlanda Günlüğü kardeşimizin portakalı tek kalmıştı. Dişisi kaçmıştı. Ve hem tiple eş alıyor hem de şu içeride görmüş olduğunuz sarı benim güzel kızım Macar'la eşler. Tip ara bozuculuk yapıyor. Araya giriyor. Bu arada Konya Bangosu'nun erkeği çok kızgındı. Bu aralar ya keyfi yok ya bir şey. Dişi de bunu postayla aldatmaya başladı. Dişi kız iyice kızdı. Erkek bu sefer kendini saldı. Arada kocasının yanına gidiyor ama arada da kaytarıyor. Neyse arkadaşlar, şöyle güzel bir gece kaçağımız olan bu. O da burada hala kümesimizde. Neyse arkadaşlar, kuşlarımızı fazla rahatsız etmeyin. Bu çekimim de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontur.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontur diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.